Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben şöyle hazırlandım. Çocukları da hazırladım. Kırtasiyeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle mor feracemi giydim. Şöyle de bir şal taktım. Kırtasiye alışverişimiz var arkadaşlar. Ee, onu yapacağız. Haydi gidelim bakalım ne kadar tutacak. Ne alacağız? Gelince gösteririm size. Ayarlarını da yaptım arkadaşlar. Bugün cumartesi, pazartesiye kalacak diye değilse. Onu da hemen bir ayarladım reklamını, başlığını. Şimdi biz çıkalım. Çocuklar sabırsız. Daha sonra görüşürüz. Karavana gidiyoruz. Onunla gideceğiz.
Kurt da geliyor.
Motoruyla.
Babaannemi de veriyor.
Hadi bakalım gidelim.
Yine o kedi.
Arkadaşlar biz eve geldik. Şöyle kırtasiye alışverişimizi yaptık. Neler aldık hemen göstereyim. Bir de Gross'a uğradım. Tablet falan aldım. Makine için. Şöyle iki tane ödev. Şöyle iki tane ödev dosyası. Bir taneydi de ben iki tane aldım. Yırtılır eder. Birisi evde dursun yani yine alınacak. Yine sene sonuna kadar. Şöyle bir etiket. Şöyle bir cetvel takımı istemiş öğretmenimiz. Şimdi misafirim gelecek arkadaşlar. Arkadaşım gelecek. Aynı zamanda Emir'in de sınıf arkadaşı. Okul açılmadan bir göreyim Emir'i demiş. Birazdan da misafir hazırlığı yapacağım. Hani sabahtan haber verdiği için böyle evde ne varsa onları hazırlayacağım. Şöyle bir kalemlik. Emir'in kalemliği bayağı yıpranmıştı geçen seneden.
Bir suluk.
Göster. Şöyle bir su kaldık.
Arabalı.
Tel.
Stet yazıyor.
Ne? Çelikti değil mi?
Şöyle çelik kırılmaz. Ee, içerken böyle, kapatınca da böyle.
Evet. Koy da yıkayalım. Şöyle iki tane küçük resim defteri.
Şuradan da kapatalım.
Şurada da işte ıvır zıvır yapıştırıcı, e, bant, silgisi vardı arkadaşlar. Geçen sene biz toplu almıştık Faber-Castell'in.
Haber kastı.
dört beş tane vardı. Gerek yok. Şundan aldım etiketleri yazmaya. Şunları öğretmene vereceğiz. Tahta kalemi. on iki tane Faber-Castell aldım.
Bant. Bant.
Bant, uhu işte.
Ufu.
Aynen.
Beslenme çantası.
Göster beslenme çantasını da. Dur şöyle gösterelim. Şu an üzerim müsait değil arkadaşlar. Dediğim gibi e, misafirim gelecek. O yüzden şöyle alelacele göstereyim.
Şöyle resim defteri artık.
Gösterdim onları. Res beslenmen de güzel.
Dosyalar.
Beslenme örtülerimiz de güzel. Göster Emir. Beslenme örtüsünü aç da göster.
Nerede?
İçinde beslenmeyen. Beslenmeni aç. Şöyle defter, Türkçe, hayat bilgisi, İngilizce, matematik, hayat bilgisi.
Ee,
Defterlerini de aldık. Şöyle rengarenk.
bakın.
Örtüsü de çok güzel. İki tane aldım örtüsünü de. Biri kirleniyor. Hani yıkayayım edeyim diyene kadar ya unutuyorum. Sabah bir açıyorum kirli oluyor.
Bu arabalı. Bu da kedili.
O da iyi olmuyor. İki tane aldım.
Bakın. Miyav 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 miyav.
Güle güle kullan Emir.
Hı hı.
Beğendin mi eşyalarını?
Hı hı.
Yeni okulunu beğendin mi?
Hı hı.
Forman da güzel. Çok güzel. Biz bir hata yaptık Emir.
Hı.
Tişörtünü götürecektik ya, terzi yapacaktı ya. Neyse artık.
Ha.
Pazartesi falan ayarlarız onu. Tamam mı? Hadi onları bir poşete koy. Ben de bir çay koyayım. Ha şurada. Bunları sen poşetine hep koy al. Bunlar, şunu beslenmeyen içine koy.
Hani
Arkadaşlar ben de bir Bingo'nun Yüzey temizleyicisini aldım.
Mısır eleme.
Ee, hani böyle acil durumlarda, hani temizlemeye gücüm olmadığı zamanlarda falan bunlar iyi oluyor.
Bunlar da ikisi de değil. Hayır. Bunlar ikimiz o zaman.
Hastayken falan. Yoksa normal suyla falan silmeyi ben çok seviyorum.
Hani anneciğim, gösterdin mi şunları?
Anneciğim. Evet gösterdim. Hadi koy onları poşetine hep.
Bu ne?
Kaldıralım. Misafirimiz gelecek. Şöyle bir Bingo'nun tabletini aldım arkadaşlar.
Mehmet arkadaşım arkadaşlar.
Bulaşık tableti. altmış tane. İnşallah memnun kalırım. Oradaki kız da dedi, kasiyer. Çok iyi abla dedi. Bingo'nun parlatıcı.
Annem ilk defa kullanıyor bundan.
Evet. Bingo'nun parlatıcısı ve tuz. Şöyle tuzu da servis şeye dök abla dedi.
Evet.
Makinenin içine bir kiloyu dök dedi. O alır dedi. Her yıkamada. Şey dedim kasadaki kıza, bunları aldım ya. Çizer mi dedim. Yok abla dedi ya, inşallah bilmiyorum arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın.
Şunu da makineye koyuyorsun.
Bunu, bunu kullanan var mı? E, memnun kalan var mı?
Var sanırım.
Şurada da birkaç bir şey var. Ivır zıvır işte. Bu da e, şey nemlendirici.
Abur cubur. Çay için akşam Ato.
Bir de kek aldım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi e, ani şey olunca bir makarna salatası yapayım. Garnitürüm var. Kek yapayım. Bir de börek vardı. Börek kızartırım.
Bak Mıstık Mehmet'e bana e, <laughs> kendine bak çikolata almış.
Evet akıllım. Keklerden aldım ben de. Dediğim gibi vaktim yok.
Aha bir tane daha almış anne.
Bir de kırtasiye alışverişine gittik bugün.
Mister Pretty Mehmet'e olsun.
Burası da dokuz yüz T L mi ne tuttu işte, şu gördüğünüz üç beş parça bir şey.
Ee, bazı babamla annem istemezse bunlar üçümüz.
Tamam koy dolaba. Dolaba götür koy.
Hayır, bunlar hepimizin, annemin, abisin, benim, babamın.
Annem. Annem herkese mi aldın birer tane? Sen süpersin.
Evet.
Sen ne aldın boyama kitabıyla? Kalem aldı kendine parasıyla değil mi?
Ve, ve bu, bu.
Tamam.
Ben bunları buzdolabına koyuyorum.
Tamam Zeynep. Çekelim de. Evet arkadaşlar, ertesi günden selamlar. Şöyle video yeni açmak aklıma geldi. Sabahki çay vardı, ısıttım. Eşim de çıktı gitti arkadaşlar. Kuzenleriyle falan dolaşmaya. Bizim de şöyle biraz midemiz kazındı gibi oldu. Yufkam vardı şöyle sulamıştım dün. İçine kaşar rendeledim. Böyle bir börek yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi altını da yağladım. Başka hiçbir şey yapmadım. Aklıma bu geldi. Akşama kadar tutar bizi. Böyle işte arkadaşlar. Yarın da pazartesi, okulun ilk günü. Emir'in eşyaları e, tam. Sabah götüreceğim. Yarın da misafirim var. Arkadaşlarım gelecek. Akşama da misafirim var. Kardeşim çarşamba günü gidiyor. Onu davet ettim. Yemeğe, akşam yemeğine.
Şöyle pişsin. Yiyelim. Evet, şöyle dilimledim arkadaşlar. Altı üstü güzel kızardı. Şimdi sadece kaşar peyniri var. Hazır yufkadan da yapılır. Ben normal köy yufkasından yaptım. Şimdi çayla beraber yiyip içelim. Günaydın arkadaşlar.
Abo.
Pazartesi okulun ilk günü sürprizi. Bakar mısınız? Yağmur yağıyor ve çok fazla. Vallahi hazırladım Emir'i falan da. Değil mi Emir şöyle? Formasını falan giydirdim de nasıl çıkamadık ki? Zaten daha saat sekiz de.
Hmm.
Diner herhalde ya ama aşırı yağıyor.
Babaanne gilimin oraya yağmış.
Evet.
Şu.
Biberim. Allah'ım arkadaşlar dolma biberimi oraya asmıştım, bakar mısınız? Balkonda kurumaz dediler. Götürdüm oraya. O artık öldü galiba ya. Yağmur değdi ya.
Aa.
Kurusa bile küf yapar mı ki? Tüh. Nasıl pişman oldum var ya.
İnşallah ölmez. Artık canım bebeğim senin.
Bakar mısınız?
Sen yiyeceğim. Çok seviyorum o bebeği.
Allah'ım. Biberlerimiz ıslandı Mustafa Yiğit.
Hemen ben gidip arıyorum işte. Anne alıp geliyorum.
Yo yo gel gel.
Balkonun oldu anne su mu taştı?
Bir başka günden selam arkadaşlar. Biz şöyle diş hastanesindeyiz. Emir'in dişi çekildi. Kaç gündür onunla uğraşıyoruz. Yine diş ağrısı tuttu.
Evet mama.
Çekildi de bir tane daha var. Ona da kanal tedavisi yapılacak dedi.
Mama. Mama mı? Mama odasına mı gideceğiz?
Aynı işlemi iki gün, aman iki işlemi aynı günde yapamam dedi. Kanal tedavisine de bir başka gün gelin dedi.
Mama, mama, mama. Mama, mamanın evine mi gidiyoruz yoksa biz?
Kanal tedavisine de bir başka gün geleceğiz. İnşallah, inşallah kurtulur ya.
Mama, mama.
Böyle bir uyuşturucu iğne yaptı.
Ha, mamanın evine gidiyoruz.
Biraz bekledik, çekti.
Mamanın evine bugün gitmeyeceğiz.
Kırılmış bir de daha. Hem köküne kadar çürümüş hem de kırılmış diş parça parça çekti.
Ama yarın hastaneye
Gel Mustafa. Vallahi Mustafa'yı da kaynanama bırakacaktım. Onun da işi varmış arkadaşlar. Bırakamadım. Annem de hamurda. Anneme de bırakamadım. Yani mecburen iki çocukla bugün geldik şöyle görüyorsunuz. Cümbür cemaat. Gel yola çıkma. Şimdi karşıya geçelim. Çarşıya gidiyoruz.
Onu kovuyor. Onu da.
Emir oyuncak istiyormuş. Gel. Çünkü arkadaşlar vallahi durmadı. Dedim ben de ne istersen alacağım diye ağzımdan çıktı. O yüzden mecburen bir şey alacağım istediği. Çünkü zor tuttum.
Ben
Dedim istediğini alacağım. Bilmiyorum ne alacak inşallah. Adam akıllı bir şey alır. Şimdi çarşıya durağa geldik arkadaşlar.
koymuş Aa, hayır.
Diğer dişi de kanal tedavisi yapılacak. Ona da bir randevu almam lazım. Vallahi randevular hiç bitmiyor. Haftaya da sünnetleri var on yedisinde.
Bir şey
Rabbim can sağlığı versin, ne diyeyim. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz bakalım. İşte şöyle Emir'e yemek yediriyorum ben. Saat bayağı geçti. Çorba içirmiştim. Çorbayı çekmedim değil mi Emir? <clears throat> Güzel bir çorba yaptım. Onu içti. Şimdi çorba istedi tekrar da arkadaşlar zaten çocuk büyük. Doymuyor. Ben de şöyle nohutla pilav yediriyorum. Minik minik. Dün yapmıştım. Yumuşak zaten. Güzel ısıttım. Pişirdim. Çorbaya ekmek batırıyorum. Onunla da doymuyor. Ama iyi değil mi? Bayağı öğlen çekildiydi dişi. altı yedi saat geçti. Çorbayla olacak gibi değil. Ben de şöyle yemek yediriyorum arkadaşlar. Şimdi nasılsın Emir?
İyiyim.
İnşallah. Bir de ağız kokusu çok fazlaydı çocuğun. Diğer dişi de artık başka zaman değil mi Emir? İnşallah o ağrımaz yapılana kadar. Şöyle yedireyim bakalım. Evet arkadaşlar, çarşamba gününden devam ediyorum. Bugün böyle beslenme hazırlığı falan çekip videoyu atmak istiyorum. Ee, Emir okula gidecek. Şöyle pankek yapıyorum arkadaşlar. Dedim yumuşak bir şeyler yapayım. Çocuk dişini de kaybetti değil mi? Şuraya şöyle tavamı çıkardım. Pankek tavamı. O ısına dursun. Şöyle kakaolu bir pankek yapacağım. Arasına çikolata sürmeyeceğim arkadaşlar. Diğer dişi de tehlikeli daha. Kanal tedavisi yapılacak. O da e, ağrıyor böyle tatlı yedi mi.
Evet.
Bu minik de yeni uyandı değil mi? Abiye beslenme hazırlıyoruz. Gideceğiz birazdan. Pankek, süt. Öğlen de çorba istiyor. Çorba götüreceğim.
Anne. Anne.
Nasılsın?
Anne.
Aa de.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gitti dişine.
Saygı çağırıyor yani. Uyuyamadım.
Ne zaman oğlum?
Su saygıya çağırıyor.
Şarkı yoktu ki annem, düğün yok, bir şey yok.
Bu uyandıydı. Gidip baktım. Geldim.
<laughs>
Sonra saygıda bıraktım.
Evet. Şöyle hemen yapalım arkadaşlar pankekimizi. Saat yedi buçuk sekiz buçuk gibi çıkarız. Koyar gelirim. Öğlen de çorba götüreceğim.
Abi bak. Ocaklarımızı bozmayın. Daha yeni yaptırdık değil mi anne?
Evet. Evet şöyle pankek harcım, hamurum hazır.
Ya bu değil oğlum şu.
Tavam da ısındı arkadaşlar.
Ya.
Kakaolu yaptım. Emir pek seviyor.
Bunu demedim.
Şimdi minik minik tavaya koyup pişireyim.
Ama o beş, bu elli, bu daha çok.
Şöyle saat yediyi kırk beş geçiyor arkadaşlar. Çayı da koydum. Şöyle pankeklerim oluyor gördüğünüz gibi. Çayımızı da içelim çıkalım. Bir bardak dahi olsa içelim yani. Artık da havalar serinlemeye başladı. Evden çıkmadan önce kahvaltı yapmamız lazım. Emir'in öğretmeni de demiş mutlaka kahvaltı yaptırın çocuklara diye.
Bir iki lokma da olsa bir şeyler yedirin demiş. Motorla götüreceğim kaynanamın. Okulun ilk günü götürdüm. O gün yağmurluydu. Bayağı kötü şeyler yaşadık. Başımıza gelmeyen kalmadı yani. Her neyse şöyle bakın, göz göz oluyor pankeklerim. Evet, şöyle Emir'e koydum biraz pankekten. Yanına da birkaç bir şey koyup bir de sütünü koyup kapatacağım arkadaşlar. Ee, öğlen de çorba götüreceğim. Çorba istedi. Dün çorba yapmıştım. Bayağı hoşuna gitti, anne çorba getir dedi. Şöyle. Güzel oldu yalnız. Şöyle Emir'i bıraktım geldim. Motoru da şarja taktım. Garajın içine giremedim arkadaşlar. Bir girecek gibi oldum. Geri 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 gidince bizim de şu garajın önü şey ya, engebeli ya. Kendime güvenemedim. Şimdi şarj olsun. Öğlen Emir çorba istiyor. Onu götürürüz bir de. Bir de okul çıkışı alırız. Vallahi iyi bir şey. Okul da ta aşağıda, bayağı eve uzak. Şimdi evimizin işlerini yapalım. Değil mi? Elleme çamura. Çamura elleme. Evimizin işlerini yapalım. Görelim. Kahvaltı falan tam yapmadık. Evleri bir toparlayalım. Çamaşırlarım falan var. Onları katlayayım. Daha sonra görüşürüz. Gel. Ne yapıyorsun? Kapat annem. Çok su akıtıyorsun. Hah, yeter. Kurula. Ha, şu ellerini de kurula.
Anne çektim.
Evet ha. Uzun kollu giydirdim şöyle, görüyorsunuz arkadaşlar. Sabah burası. Pazartesi günü yağmur yağdı ya. Allah'ım. Nasıl soğuk. Hele dün akşam nasıl soğuktu. Buz gibiydi vallahi. Petekleri neredeyse yakacaktık, şaka bir yana. Yani gündüz iyi oluyor da akşam şey oluyor. Şöyle görüyorsunuz her yer her yerde. Sadece bir çocukların odası toplu. Burayı süpürmeyeceğim arkadaşlar. Perdesini açtım. Camını da açayım. Güzel bir hava alsın. Şöyle güzel bir oksijen girsin. Şöyle açtım. Şimdi ben diğer odalara geçiyorum. Ha, şunu kirliye atacağım. Çamaşırlarım var. Çamaşırları alayım. Dün serdiydim. Gelince serdim, kurumamış. Koridoru çektireceğim. Koridoru dün çektirdim mi çektirmedim mi hatırlamıyorum da. Çektirdim de yine de batmış, şöyle görüyorsunuz. Oturma odamız kötü. Dün benim bir başım ağrıdı. Bir başım arkadaşlar, hastaneden geldikten sonra çok kötüydüm. Hap falan aldım, ilaç, ağrı kesici. Yattım direkt yani. Şöyle toplayamadım, görüyorsunuz. Beni de araba tutmaz, hani bulanmam. Hiçbir şekilde yolculukta bir rahatsızlık çekmem ama eve geldikten sonra başlıyor benimki de. Şöyle hemen çarçabuk, karnım daha aç değil, böyle Emir'le bir iki tane pankek yediydim, o tutuyor.
Karnım acıkana kadar ev işlerini görelim. Boyama mı yapıyorsun? Tamam. Senin mi bu bak? Abinse falan kızar. Boyalarını çıkar hep yap hadi.
Yok bak ben boya boyadım.
Oo, rengarenk. Sünger Bob'unu da göstereyim mi arkadaşlara boyadığını? Şu kollarındaki ne? Allah'ım yarabbim, sen niye sürüyorsun kremi oğlum? Nemlendirici sürmüş koluna, bakar mısınız? Kreşe gitmek istemiyor bu çocuk. Git diyor. Mahallemizde dört altı yaş dini kreş var. Gerçi kontenjan dolu da bilmiyorum, bir soralım dedim bugün. Açıldı mı yer, açılmadı mı diye, hiç gitmem diyor. Niye gitmek istemiyor? Sebebi nedir?
Çünkü seni unutayım.
Ne?
Seni unutayım.
Beni mi unutursun?
Yok. Yok.
Unutman, unutman.
Yok sen hasta olmadın.
Allah'ım, ben hasta olursam kendim giderim doktora ya. Düşüncelim benim. Beni bırakmak istemiyor arkadaşlar. Daha anne kuzusu. Şu Emir'in dün e, diş doktoru vermişti. Doğru durursan dedi, dişini çektirirsen e, sana bundan vereceğim dedi de ne gezer. Emir yıktı yani. Parça parça alındığı için bir de çocuğun dişi. Emir'in odası demiş, boyamış şöyle. Bu da Mustafa Yiğit'inki. İyi boyamışsın yine. Yatağının başına asmış. Ben böyle şeyler sevmiyorum aslında da, bakar mısınız böyle yapıştırıcı, sticker.
Ya!
Çocuklar laf dinlemiyor. Tamam, duvarınıza yapıştırmayın da, tamam mı? Çocuklar laf dinlemiyor. Hadi sen boyamanı yap. Ben de ev işlerimizi yapayım. Sonra bir kahvaltı yapalım güzel, tamam mı? Olur mu? Hangi renk o elindeki? Ne?
Sayıya kattım.
Bakın arkadaşlar, dişlerini aç. Mustafa Yiğit'in de dişleri karardı. Şöyle başına gelen var mı? Bunu da on altı Eylül'de götüreceğim diş doktoruna. Temizleme yapıyorlarmış. Hani dünkü Emir'in doktoruna sordum, hocam Mustafa Yiğit'in dişleri de böyle böyle oldu dedim. Daha beş yaşında değil. Temizleniyormuş dedim. O da aynen gerek olursa dedi temizlerler dedi. Odamı toparladım gördüğünüz gibi. Burada yemedik. Akşam yemeğini mutfakta yedik. Süpürür müyüm bilmiyorum. Burada sadece bir çay içtik. Hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir genel anlamda topladım arkadaşlar. Evet, şöyle kahvaltımız hazır. Tost yaptım. Patates kızartacaktım da. Tencere kirliymiş vallahi, erindim yıkamaya arkadaşlar. Makinedaymış. Şöyle biber de közledim ocakta. Çayımız da var. Domates bahçemden. Kahvaltılıklar. Allah ne verdiyse bir yiyelim, karnımızı doyuralım.
Yani benim, benim topladıklarım.
Yani senin topladıkların. Evet, Mustafa Yiğit'im topladı bunları. Bakın bakın. Annişkosuna yardım ediyor bu çocuk bahçede. Patlıcan topluyor.
Közledik, domates, patlıcan.
Evet. Evet, biz bir kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Videomu da burada kapatayım artık. Videomu yüklemeye alacağım. Bayağı ara verdim. Bir sonraki videolarda görüşürüz inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mustafa Yiğit hoşça kalın yap.
Siz de annenize yardım etmeyi unutmayın.
Siz de annenize yardım etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yardım etmek çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel bir şeydir.
Evet, hadi bakalım. Bize afiyet olsun.